Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Isparta'da Zengin Teknik adı altında hizmet vermekteyim arkadaşlar. Isparta dışında telefon numaramızı bulanlar olursa, daha doğrusu sosyal medyada her yerde var da, WhatsApp'tan mesaj yoluyla sorunuzu giderirseniz, bize iletirseniz yardımcı olabilirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden arkadaşlar aşağıdan bildirimleri açıp takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizler bizlere destek oldukça bizler de sizlere bu tarz içeriklerle sürekli paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Vestel çamaşır makinelerinde hata kodu giderme, resetleme, test moduna alma gibi birkaç şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu makinamızda testi alacağız ilk başta. Teste girip çıktığınız zaman makine kendini resetlemiş oluyor. Veya test modundayken tüm parçaları voltmetre yani ampermetre ile takip edeceğiz. Tüm parçalar çalışıyor mu veya siz ses dinleyerek veya o adımı tamamlıyor mu, bunu bu videoya göre yaparsanız makinenizde bir sorun olup olmadığını görebilirsiniz. Ve bu test sonucunda makineniz resetlenmiş olup hata kodu gidecektir. Eğer ki bir mekanik parça arızası varsa bu hatayı tekrardan verecektir. Hangi adımda hangi parçada hata veriyorsa ekranda hata kodunu yazar. Siz de o parça çalışırken hata verdiyse bu hatayı bulmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hep birlikte makinenin ekranına odaklayalım. Nasıl test edebiliriz? Bunu hep birlikte görelim arkadaşlar ve ekrana odaklıyoruz. Değerli takipçiler, şimdi ekrana yaklaştık. Burada bu yuvarlak tuşumuza en yakın sağdaki ilk tuş, yani sıcaklık ayarı. Buna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Ve buradaki fonksiyon tuşumuzu pamuklu 90, yani bir sağ. Burada sizin farklı program olabilir. Ona da alabilirsiniz. Bir kere sağa kaydıracağız bakın. Sıcaklık ayarına basılı tutuyoruz. Bir elimizde de bir sağa kaydırıyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. AU yazdığımı elimiz çekiyoruz. Makinamız test moduna girmiş oluyor arkadaşlar. Kapağımızı kapattıktan sonra makine teste başlıyor. Şimdi tek tek adımlara geçeceğiz arkadaşlar. Bakın makinamız şu an sıkmaya geçti. Ve su alıyor.
İlk önce arkadaşlar yüksek bir sıkma yapacak. Bu makinemiz bayağı ses yaptı. Bilyesinde arıza var. Bu bilye hatalı makinede sizlere video çekiyoruz şu an. Bilyede ses yapıyor ve aynı zamanda sıkma yaparken buradan birkaç su aldı. Bunlar şu an normal adımlar. Hemen ampermetremize bakalım. 0.0, yani şu an 0.8'e kadar çıkıyor. Kazanı şu an görüyoruz arkadaşlar. Kazanı çeviriyor. Su almaya başlayacak. Yani yavaş yavaş makinemiz teste geçiyor. Şu an amperimizde 0.02, 0.1 civarında çeker. Su alırken valf açıyor çünkü. Su alacak arkadaşlar burada. Suyu aldıktan sonra da su seviyesini tamamladı mı, şuralara geldi mi kazan dönecek. Şuraya kadar su alacak arkadaşlar. Makinemiz suyu almaya devam ediyor. Bakalım şu anki adımda ne yapacak? Kazanı çevirdi. Biraz önce kazanımızı çevirmişti suyu alırken. Şu anda ısıtmaya girdi arkadaşlar. Isıttığını da anladıktan sonra makine arkadaşlar direkt end yazıyor. Evet, şu an end yazdı. Amper çekti. Şurada biz voltmetreden görüyoruz arkadaşlar. Burada ısıttıktan sonra makinemiz direkt end yazacak. Tüm fonksiyonları tamamladı. End yazdı. Şu an kendini resetledi makinemiz. Hemen makinemizi kapatalım. Tekrardan içindeki suyu attırmak için arkadaşlar sıkma programını alıyoruz. Tekrardan sıkma yaptırıyorum. Bu arkadaşlar, bu anlattığım işlem buradaki Regal'de aynı. Regal'de Vestel'in ve Finlux'te aynı. Finlux, Regal, Seg ve Vestel arkadaşlar. Bu makinalarda 4 markada arkadaşlar. Bunların hepsini bu anlattıklarımı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Söylediğim gibi 4 marka Vestel, Finlux, Seg, Regal, bu 4 markada arkadaşlar bu anlattığım gibi test işlemine giriyorsunuz. Yuvarlak tuşa en yakın yere basılı tutuyorsunuz. Sıcaklık oluyor ya da devir oluyor bu. İlk sağa çeviriyorsunuz. Makine AU yazdı mı salıyorsunuz arkadaşlar tuşu. Başlata bastınız mı teste başlıyor. Bazısı da başlata basmadan kendi otomatik başlıyor zaten. Başlamazsa siz başlat tuşundan bu işlemi yapabilirsiniz değerli takipçiler. Test modunu alarak makineniz ilk önce sıkmaya geçer, sonra su alır.
Kazanı çevirir ve sonra ısıtmaya girer. Bunu siz anlayamazsınız. Voltmetreniz, yani şuradaki gibi bir amper metreniz olacak, biraz önce gösterdiğim. Orada 7-8 amper çekiyorsa ısıtması sağlamdır. Ve ondan sonra end yazıp programı bitirecektir arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra makinenizin herhangi bir arızası yoktur. Zaten tekrardan test resetleyip tekrar çalıştırdığınız zaman hata veriyorsa şunu takip edin. Hangi işlemi yaparken makine hata verdi? İlk önce suyu alacak, ilk pompa yapacak, su alacak. Kazan çevirecek, yıkarken ısıtacak. Isıtmaya yaklaşık 3-5 dakika sonra girer bazı programlarda. Bazısında bir 20 dakika sonra girer. Sigorta attırıyor veya atıyorum orada bir hata veriyor, bir şey yapıyorsa o anda ne yapması gerektiğine bakın. Yani ilk suyu boşaltıp su alırken yapıyorsa hatayı, su alamıyordur makine. Ondan hata verir. Su alıp bekliyor, kazanı çevirmiyorsa kazanı çeviremediği için motordadır hata arkadaşlar. Bunları güzelce deneyin arkadaşlar, uygulayın. Umarım cebinizden para çıkmadan sizler de sorunuzu giderebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda çok heyecanlı arkadaşlar. Bekleyelim videoyu. Hemen paylaştıktan sonra izleyip bilgilenirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler.